Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, kaderden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırım Rabbim. Beni senden başkasına muhtaç etme. Her iki cihanda da rahmetinden ve rızandan mahrum etme Allah. İlahi, evlerimizi aşsız, kalplerimizi sevgisiz, dillerimizi duasız bırakma. Evlatlarımızı hayırlı, bedenimizi sağlıklı, işlerimizi kazançlı, kazandıklarımızı bereketli eyle Allah'ım. Rabbim, güzel düşünüp güzel konuşan, güzel niyet edip güzel yaşayan ve huzura varan kullarından eyle bizleri. Amin.